Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 20 soruda Excel'de 19.
19.
sorudayız.
Bugün bilgisayarın bütün kontrolü sende. Ben sadece yönlendireceğim seni.
Evet. Ve şimdi video başlamadan önce, yani soruyu okumadan önce ben bir hatırlatmamızı yapalım.
Biraz sesli. Evet, lütfen.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın ve ayrıca yorumlarda çekmemizi istediğiniz konuları veya videolarımız hakkındaki düşüncelerinizi yazabilirsiniz ve lütfen videolarımızı sonuna kadar izleyin.
Dosyayı büyütür müsün? Şu ortada kareye var.
Tamam. Şu mu?
Aha. Tamam.
Şimdi soruyu okuyorum. KDV'li tutarın 50.000 TL üzerinde olması durumunda %25 prim, aksi halde %10 prim hesaplaması yapın.
Şimdi sol tarafa gel tabloya.
Şöyle gel.
Evet. KDV'li tutar sütunumuz var ya Asya, bizim I sütunu.
Evet.
Buradaki değerler 50.000 liranın üzerindeyse satış personeline %25 prim, değilse %10 prim vermemizi istiyor. Tamam mı?
Nasıl yani?
Şimdi bunun için eğer, İngilizce ismiyle if diye bir tane fonksiyon var. Fonksiyon Türkçe adı eğer, İngilizce adı if.
Hı.
Bu fonksiyonu kullanarak biz bu istediğini bulabiliyoruz. Yani KDV'li tutar 50.000 liranın üzerindeyse KDV'li tutarın %25'i kadar prim hesaplıyoruz. Değilse %10'u kadar prim hesaplıyoruz.
Tamam.
Bunun için eğer diye bir fonksiyonumuz var. Türkçe adı eğer. Biz İngilizce kullanıyoruz. O yüzden bizim kullanacağımız fonksiyonun adı if. Ama şöyle yapalım. Önce L harfinin üstüne gel Asya. L'ye tıkla. Sağ tuşu tıkla. Sağ tuş, mouse'un sağ tuşu. L harfinin üzerinde. L'ye tıkla. Sağ tuş. Insert diye bir seçenek var bak. Insert.
Evet.
Insert. Tıkla ona. Az önceki üzerinde bulunduğun sütunun yerine, sütunun sol tarafına, sütunun yerine diyoruz biz buna. Yeni bir sütun ekledi. Bunu yaptım çünkü K1'e prim diye yazacağım. K1'e prim.
Evet.
Yaz K1'e prim. Büyük harflerle.
J1'deki biçim özelliklerini K1'e kopyala.
C, B.
J1'deki biçim özelliklerini K1'e kopyala. Ne yapıyorduk bunun için? Home giriş menüsünde Format Painter'a tıklıyorduk. Sonra K1'in üstüne gelip tıkladığımızda J1'deki biçimi K1'e kopyalıyordu. Önce J1'e tıklıyorduk.
Evet.
Sonra gidip Home giriş menüsünden Format Painter'a tıklıyorduk. Yani biçim boyacısına. Sonra K1'e tıkladığımızda primi bizim J1 ile aynı biçim özelliklerine sokuyordu. Peki prim yazan başlığın hemen altında ilk hücre K2 hücresi değil mi?
Evet.
K2 hücresine geldik. Formülü ilk olarak burada yazacağız. Formül yazmaya nasıl başlıyorduk?
<laughs> Eşittirler.
Eşittirle başlıyoruz.
Ay.
Shift ile 0'a basıyoruz. Eşittirle başlıyoruz.
Evet. Söyle.
Fonksiyonumuzun adı neydi?
Fonksiyon adı if miydi?
İngilizce ismi if, Türkçe adı eğer. Biz burada if'i kullanacağız.
Evet. If.
If, if diye yaz ya da çıktı ekrana. Çift tıkla. Çift tıkla onu öyle de ya da taba bas, tamam.
Baba.
Asya taba bastı if yazdıktan sonra fonksiyonu yazıp parantez açtı. Peki şimdi bak burada 3 tane bölüm var. Logical test yani mantıksal sınama. Arada bir noktalı virgül var. Sonra ikinci bölüme geçiyor. Value if true yani doğruysa değer. Sonra arada bir noktalı virgül daha var. Value if false yazıyor. Yani yanlışsa değer. Tamam mı?
Tamam.
Bu ne demek? Önce sen bir tane ortaya bir şart koyacaksın. Bir koşul koyacaksın. Bir sınama yaptıracaksın. Yani dedik ya KDV'li tutar 50.000'den büyük eşitse.
Evet.
KDV'li tutar 50.000'den büyükse, hatta eşitse değil, 50.000'den büyükse primi KDV'li tutarın %25 olarak hesaplayacağız ya.
Evet.
Bu durumda bizim logical test yani mantıksal sınama için sunacağımız şey KDV'li tutarın 50.000'den büyük olması.
Evet.
Anlatabildim mi burayı? KDV'li tutarın 50.000'den büyük olması. Peki biz formülü nereye yazıyoruz Asya?
Buraya.
Yani K2 hücresine.
Evet.
Peki ilk KDV'li tutar hangi hücrede var?
I2.
I2'de var değil mi? Peki I2'ye tıkla. Şimdi oradaki KDV'li tutara bakacağız. Çünkü formülü K2'ye yazıyoruz. İlk bakacağımız hücre I2. Çünkü ilk KDV'li tutar orada yazılı. Değil mi?
Evet.
Peki I2 büyüktür. Büyüktür işareti.
Büyüktür işareti.
Bas bakalım büyüktür mü koyacak?
Ay pardon, yanlışlıkla küçüktür koydum.
Küçüktür koyuyor. O zaman Shift'le bas.
Yanlışlıkla küçüktür.
Shift'le Shift'in yanındaki küçük büyük işaretine bastığınızda arkadaşlar büyüktür koyuyor.
Evet.
Şimdi biz ne dedik? KDV'li tutar 50.000'den büyükse o zaman I2 büyük dedikten sonra ne yazacağız?
I2 büyük. KDV'li tutar büyük.
I,
KDV'li tutarın neden büyük olmasını istiyoruz? Hangi rakamdan?
I3.
Hangi sayıdan büyük olmasını istiyoruz? KDV'li tutar 50.000.
50.000.
Evet, 50.000 diye yazacaksın o zaman, değil mi?
Evet. Nokta koymam gerek var mı?
50.000. Hayır. Hatta koyma, nokta koyarsan hata görür. Bir tane daha 0. 50.000.
Tamam.
Şimdi noktalı virgül koy. Şimdiki noktalı virgül çünkü bize şunu söylüyor. Sen artık mantıksal sınamayı tamamladın diyor. Ne yaptık? KDV'li tutarın 50.000'den büyük olmasını şart koştuk. Doğru mu?
Evet.
Peki. Peki. Bu durumda KDV'li tutar 50.000'den büyük noktalı virgül yani ise KDV'li tutar 50.000'den büyük ise ne istiyorduk? KDV'li tutarın
One sarı.
%25'ini hesaplamak istiyoruz, değil mi?
Ha, %25'ini hesaplayacağız. Evet.
Evet. KDV'li tutarın %25'ini hesaplayacağız. KDV'li tutar gene nerede yazıyor?
I, I,
Evet, KDV'li tutar nerede yazıyor derken başlığı kastetmiyorum. İlk KDV'li tutar değeri nerede?
I2.
I2'de. Tıkla I2'ye. I2'deki KDV'li tutar değerinin %25'ini hesaplayacağız. Yani bunu %25 ile çarpacağız. Çarpma işareti neydi Asya?
X.
Yıldız.
Ha, pardon.
Normalde matematiksel olarak x doğru ama Excel'de yıldız.
Doğru.
Değil mi?
Evet.
Peki %25 yani 25 yüzde shift ile 5'e basıyorum.
Niye şöyle yaptı?
25 yazıyorum. Yazamadım. 25 yazıyorum.
Evet.
Shift ile 5'e basıyorum. 25 yüzde. KDV'li tutarın yüzde işareti koyuyor.
Shift'le 5'e basınca yüzde işareti koyuyor.
Aynen öyle. KDV'li tutarın %25'ini buluyorum. Nasılsa %25'ini buluyorum. KDV'li tutar 50.000'den büyük ise KDV'li tutarın %25'ini buluyorum. Tamam mı?
Evet.
Değilse ikinci noktalı virgül değilse, bak ikinci noktalı virgül koyunca eğer fonksiyonunda yani if fonksiyonunda değilse demiş oluyorum. KDV'li tutar 50.000'den büyük değilse
Yani şuradaki şey bu.
value if false, yanlışsa değer. KDV'li tutar 50.000'den büyük değilse anlamına geldi bu noktalı virgül. Peki burada ne istiyoruz? KDV'li tutarın %10'unu.
Ve %10 yazacağız.
Önce KDV'li tutarın yazılı olduğu hücreye tıklıyorsun değil mi?
Ha. Evet.
Evet. Çarpı çarpı 10 Shift ile 5'e basıp yüzde.
Sonra 10. Ha. Yüzde.
Şimdi parantezi kapat Asya.
Enter'a bas. Evet. Şimdi hücreye tıkla. Sağ alt köşesine çift tıklaman biliyorsun ki yeterli.
Çoğaltıyoruz. Ha, dur. Aa.
Ctrl Z yap. CTRL Z.
Hı.
Tamam. Şimdi sağ alt köşesine gel. Evet. Para birimi de koyarsan bunları süper olur.
Şimdi bunun içinde home yani giriş sekmesinde
Evet. Accounting number format.
accounting number format yani sayı, finansal sayı biçimine yanındaki oka tıklayıp Turkish yani Türk lirasını seçiyoruz ve böyle oluyor.
Finansal sayı biçimi. Evet. Evet.
Dur şurayı
Evet. O diyezler karelerde sütuna sığmadığını gösteriyordu.
evet.
Sen de sütuna sığması için büyüttün.
Büyüttüm. K ile L arasına gelip çift tıkladım.
Peki.
Bu şekilde primlerimizi de yaptık.
Süpersin. Süpersin.
Peki prim ne demek?
Prim genelde satış yapan arkadaşların bir ürünü sattığı zaman belli bir koşul dahilinde elde ettikleri ek kazanç. Yani onlara ödül veriyorsun. Prim, ödül. Tamam mı? Burada ödül tutarını hesapladık. Yaptıkları satışa göre belli bir yüzdeyle ek para aldılar. Tamam.
Tamam.
Peki. O zaman bu videomuzu da burada bitirebiliriz. Çünkü 19. soruda istediği buydu. Soruya bir döner misin? Soruya bir dön.
19.
19. soruda ne diyordu? KDV'li tutarın 50.000 lira üzerinde olması durumunda %25 prim, aksi halde %10 prim hesaplaması yapın. Biz de bunu yaptık zaten.
Evet.
O zaman bu videomuzu burada tamamlayabiliriz. Ne diyoruz? Kapanışı yaparken bir kez daha hatırlatmalarımızı yapalım mı?
Tamam yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Biraz canlı.
Ve ayrıca yorumlarda çekmemizi istediğiniz videoları veya videolarımız hakkındaki düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ve diğer videomuzda da 20. soruyu yapacağız. Çok merak ediyorum 20. soruyu.
Evet ve böylece 20 Soruda Excel serimizi de bir sonraki videomuzda tamamlamış olacağız.
Tamamlamış olacağız.
Ama buna benzer yine Word, PowerPoint bunlarda da arkadaşlar bu tarz sorularla, senaryolarla karşınıza gelip işlem yapmaya çalışacağız. O zaman şu an için ne diyelim?
Kapanışı yapalım.
Evet. 1, 2, 3.
2, 3. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.